Aşağıdakilerden hangisi bir ölçme kuralı gösterir şeklinde ikinci sorumuz. Bu, sor-, bu soruyu çözmeden önce ölçme kuralını bir hatırlamak gerekir. Ölçme işleminin nasıl yapılacağını gösteren ilkelere ya da kurala ölçme kuralı denir. Dolayısıyla ilke bildiren ifadeler aramamız gerekir. A seçeneğine baktığımızda altmış alan dersten geçer. altmış bir ölçüt bildirmektedir. Yoksa ölçme işleminin nasıl olacağını değil, o yüzden elenir. B seçeneği Eda ikinci sorudan beş puan aldı. Bir ölçme sonucu bildirmektedir. Bu yüzden elenir. C seçeneği Eda bu yıl sınıfta kaldı ifadesidir. Bu da bir değerlendirme bildirdiği için elenir. D seçeneği Eda testteki ilk beş soruyu yanlış cevapladı. Yine bir ölçme bildirdiği için elenecektir. E seçeneği ise soruyu tam cevaplayanlar on puan aldı ifadesi ölçme kuralı göstermektedir. Çünkü bir soruyu bilindiğinde kaç puan alacağını gösteren bir ifade, yani bir ilke söz konusudur. Bu yüzden doğru cevabımız E olacaktır.